Deniz yukarıdaki çarkı 4 defa çeviriyor. Çevirme sonucu okun gösterdiği sayılar tabloda verilmiş. Birinci çevirmede 42, ikincisinde 72, üçüncüsünde 27 ve dördüncüsünde 18'i gösteriyor ok. Deniz aşağıdaki kural doğrultusunda puanı hesaplıyormuş. İlk kuralımıza bakalım. Birinci ve üçüncü çevirme sonucunda çıkan sayıların EBOB'u alınır. Hemen bakalım. Birinci çevirmede 42, üçüncü çevirmede 27'yi görüyoruz. Bunun EBOB'unu alalım. 42 ve 27'nin EBOB'u için. Öncelikle 2'ye böldük. Her ikisini bölenleri işaretleyelim. 21 ve 27 oluştu. 3'e bölüyorum. Her ikisini bölebileceğimiz için işaretliyoruz. 7 ve 9 oluştu. 3'e böldük. 7'ye 3. 3'e böldük. 7'ye 1. 7'ye böldük. Bir sonucu elde edildi. EBOB için her ikisini ortak bölen yani işaretlenen değerlerin çarpımı EBOB'umuzu verecektir. Buna göre EBOB 3 olarak bulunur. Yani birinci durumdaki elde ettiğimiz değer 3 olacaktır. Hemen ikinci duruma bakalım. İkinci durumda ikinci ve dördüncü çevirme sonucunda çıkan sayıların ekokları deniyor. İkincide 72, üçüncüde 18 değeri elde edildiğine göre 72 ve 18'in ekokuna bakalım. 2'ye böldük 36, 9, 2'ye böldük 18, 9. Tekrar 2'ye böldük 9, 9, 3'e böldük 3, 3, 3'e böldük 1'e 1. Ekok dediğimiz değerler buradaki bütün asal çarpanların çarpımına eşittir. 2 üssü 3 çarpı 3 üssü 2 yani 8 çarpı 9'dan sonuç 72 olarak bulunur. İkinci durumda 72'yi elde ettik. Üçüncüye bakalım. Bulunan ekok bulunan EBOB'a bölünür. Bulunan ekok 72 idi. Bulunan EBOB 3. Buna göre böldüğümüzde sonuç 24 olarak elde edilir. Üçüncü aşamada elde edilen sonuç kazanılan puanı verilir. Buna göre hesaplama sonucunda kaç puan almıştır? Puanımız bu durumda 24. Cevap C şıkkı. Birinci adımda yandaki tabloda 48 sayısının çarpanları kırmızıya boyanırmış. Hemen 48 sayısının çarpanlarını elde edelim. 48 eşittir 1 çarpı 48. Yani çarpanı 1 ve 48 şeklinde bunu da 2 çarpı 24 şeklinde yazabilir. 3 çarpı 16, 4 çarpı 12, 6 çarpı 8 şeklinde yazdığımızda buradaki değerler çarpanlarıdır. Hemen kırmızıya boyayalım. 1, 2, 3, 4, 6, 24 ve 48'i kırmızıya boyamış olduk. Devam edersek 60 sayısının çarpanları ise maviye boyanacaktır. 60 için hemen bakalım. 60 1 çarpı 60 eşit. 2 çarpı 30, 3 çarpı 20, 4 çarpı 15, 5 çarpı 12, 6 çarpı 10 şeklinde yazılabilir. Hemen maviye boyayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10 sayısını yine maviye boyamak durumundayız. 10 sayısını göremiyoruz. Bu çarpanlar arasında devam edelim. 12, 15, 20, 30 ve 60 şeklinde maviye boyamış olduk. Devamına bakarsak daha sonra hem kırmızı hem maviye boyanan kutular mor renk olmaktaymış. Bunları yeşil ile işaretlemek istiyorum. Hem mavi hem kırmızı olanlar 2, 6, 1, 3, 4 ve 12 olarak bulunur ve bunlar mor renk olacakmış. Daha sonra mor renkli kutulardaki sayılar birbiriyle çarpılır. Hemen bakalım. 2, 6 demiştik. Devam edelim. 1, 3, 4 ve 12 şeklinde çarptık. Elde edilen sayı asal çarpanların çarpımı şeklinde yazılır ve sonuç elde edilirmiş. Hemen bakmak istiyorum. Öncelikle 2'yi aynen yazdım. 6'yı 2 çarpı 3 şeklinde yazıyorum. Çarpı 1 yazmaya gerek yok. 3'ü yazdık. 4'ü 2 üssü 2 şeklinde yazdık. 12 ise 2'nin karesi çarpı 3 şeklinde yazdık. Bu durumda 2 çarpı 2 çarpı 2 üssü 2 çarpı 2 üssü 2 olduğunda 2 üssü 6 elde edilir. 3 çarpı 3 çarpı 3'ten de 3 üssü 3 elde edilir. Yani cevabımız 2 üssü 6 çarpı 3 üssü 3. Bu durumda cevap D şıkkında. Derya'nın kızı Yağmur için boncuklardan bileklik ve kolye yapacaktır. Bunun için eşit sayıda pembe ve mor boncuğa ihtiyaç vardır. Boncuk paketleri 60'lı ve 40'lı şekilde satılmaktaymış. Buna göre hemen bilgilere bakalım. Birinci paket içerisinde mor ve beyaz boncuk varmış. Boncukların %40'ı beyaz, diğerleri mor. Hemen birinci pakete bakıyoruz. Toplam boncuk sayısı 40. %40'ına baktığımızda 40 bölü 100'e çarptık. Sıfırlar sadeleşti. 16 tanesi demek ki beyazmış. Hemen paketin üstüne yazalım. Beyaz 16 tane varsa mor renkte 40 eksi 16'dan 24 tane vardır diyebiliriz. Devam edelim ikinci paket için. Pembe ve siyah boncuklar vardır. Bu paketteki boncukların %25'i siyah, diğerleri pembe renklidir. Hemen bakıyorum. 60 tane boncuğumuz vardı ikinci pakette. %25'i denmiş. 25 bölü yüzde çarptığımızda sonuç 15 siyah demektir. Paket üstüne yazalım. Siyah 15 tane varsa içerisindeki pembe sayısı 60 eksi 15'ten 45 tanedir. Buna göre birinci paketin fiyatı 5, ikinci paketin fiyatı 8 TL olarak da verilmiş. Soruya devam ettiğimizde Derya Hanım birinci ve ikinci paketlerden belirli bir sayıda almıştır. Aldığı paketlerdeki toplam pembe ve mor boncuk sayıları eşittir denmiş. Hemen bir paketteki pembe ve mor boncuk sayılarına bakmak istiyorum. Öncelikle mor 24, pembe 45 olduğuna göre bunların eşit olabilmesi için ortak katlarının yani ekoklarının alınması gerekir. Hemen ekoklarına bakalım. 24 ve 45'in Buna göre öncelikle 2'ye bölüyorum. 12, 45. Tekrar 2'ye böldüm. 6, 45. Tekrar 2'ye böldük. 3, 45 dedik. 3'e böldüm. 1, 15. 3'e böldük. 5, 5'e böldük. 1. Buradaki asal çarpanların hepsini çarpım ekoku verirdi. Bu da 360 olarak bulunur. Yani 360 mor, 360 pembe boncuk bulunmaktadır. Buna göre kaç tane paket alınmalı? Hemen mor boncuklar için bakıyoruz. Toplamda 360 tane olması gerekiyor ise bir pakette de 24 tane olduğu görülüyor. Buna göre toplamda 15 paket alınmalıdır. Bir paket fiyatı neydi? 5 TL. 15 çarpı 5'ten 75 TL'lik bir ödeme yapması gerekir. Pembe için bakıyoruz. Pembeden de 360 tane olması gerekir ve bir pakette 45 tane olduğuna göre 360 bölü 45'ten 8 paket alınması gerekir. Bir paketin fiyatı 8 TL olduğuna göre 8 çarpı 8'den 64 TL'de pembeler için ödenecektir. Toplam bakıldığında 75 artı 64'ten 139 TL ödenmesi gerekir. Cevap D şıkkı. Aşağıda 3 farklı büyüklükteki lastikler ve bu lastiklerin kalınlıkları tabloda verilmiştir. Otomobil 50 cm, kamyon 60 cm, traktör 80 cm kalınlığındaymış. Yüksekliği 30 metreden az olan metreyi de santimetreye çevirelim. Yüzde çarpmamız gerekir bu durumda. 3000 santimetreden az olan bir depoda aynı tipteki lastikler birer sıra halinde üst üste şekildeki gibi konulacakmış. Oluşacak lastik yığınlarının hepsinin aynı yükseklikte olması gerektiğine göre 3 farklı tür lastiğin oluşturduğu 3 yığına toplamda en fazla kaç lastik yerleşebilir denmiş. Yani lastik türlerinin kalınlıklarının ortak katı olmalı ki hepsinin aynı yükseklikte olması sağlansın. Buna göre 50, 60 ve 80 kalınlığındaki lastiklerin ortak katı dediğimiz için en küçük ortak katı olan ekokunu bulabiliriz. Buna göre hepsini 10'a bölünebileceğini görüyorum. 10'a böldüm. 5, 6, 8, 2'ye bölüyorum. 5, 3, 4. 4'e bölebiliriz. Diğerlerinde ortak olmadığı için. 5, 3, 1 dedik. 3'e böldük. 5 ve 1. 5'e böldük. Son olarak 1 elde etmiş olduk. Kısaca hemen ekoku elde edelim. Burada bulduğumuz çarpanların çarpımını eşit olacaktır. Buna göre sonuç 1200 olarak elde edilir. Yani 1200 en az yükseklik olacaktır diyebiliriz. Ama bizden ne istiyordu? 3000 santimetreden az olacak ama en fazla sayıda dendiğine göre 1200'ün katlarını almalıyız ve 3000 santimetreden küçük en büyük değeri elde etmeliyiz. Buna göre 1200 en az ise 1200'ün katları da olabilir demiştik. Dolayısıyla 1200, 1200'ün ikinci katı 2400, 3600 şeklinde 1200'ün katları olan yüksekliklerde elde edilebilir. 3000'den az olması gerektiği için buradan 2400'ü seçiyoruz. Buna göre 3 tür lastiğin yüksekliklerinin 2400 kadar olması gerekir. Ben öncelikle otomobil için bakmak istiyorum. Otomobil için şunu düşünmeliyiz. 2400 yüksekliği elde edebilmek için kalınlığı 50 tane olan lastikten kaç tane yerleştirilmelidir? Buna göre 2400 bölü 50, sıfırları sadeleştirerek 240 bölü 5 dediğimizde sonuç 48 olarak bulunur. Devam edelim. Kamyon için bakmak istiyorum. Kamyon lastiğinin 60 cm olduğunu biliyoruz. 2400 yükseklik için 2400'ü 60'a böldük. Sıfırlar sadeleştiğinde sonuç 40 olarak elde edilir. Traktör için baktığımızda ise bu defa 2400'ü 80'e bölmemiz, sıfırları sadeleştirdiğimizde sonuç buradan 30 tane traktör lastiği olacaktır. Toplamı istenmişti. Toplamı 48 artı 40 artı 30 dediğimizde 118 olarak elde edilir. En fazla cevap B şıkkındadır. Aşağıda verilen şekilde dairelerin içindeki her bir sembolle şeklin ortasındaki karede bulunan sayı oluşturan asal çarpanlar modellenmiştir. Buna göre her bir sembolün farklı bir asal çarpanı temsil ettiği 4 farklı şeklin içindeki kareye yazılan sayılar aşağıdaki gibidir denmiş. 42, 63, 343 ve K sayısı verilmiştir. K sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir denmiş. Hemen 42 için asal çarpanlarına ayrılmış şeklinde yazalım. 42, 2 çarpı 3 çarpı 7'dir. Devam edersek 63'e bakıyoruz. 63, 3'ün karesi çarpı 7. 343'e bakalım. 343, 7'nin kübü olacaktır. Şimdi değerlendirmeyi yaptığımızda 3 sayıda da ortak olarak 7 çarpanını görüyoruz. 343'te zaten tek bir çarpan var. O da pembe altıgen. Demek ki pembe altıgen 7 çarpanıymış. Diğer sayılarda da pembe altıgen yerine 7 çarpanını yazabiliriz. Devamında şöyle düşünmek istiyorum. 42 ve 63'te ortak çarpan 3 ve 7 idi. 7'yi zaten yerleştirdiğimize göre diğer ortak çarpan 3. Buna göre sarı dörtgen demek ki 3 çarpanını gösteriyor. 42'de diğer bir çarpanımız vardı. O da 2. Demek ki yeşil beşgende 2 asal çarpanıymış. Şimdi K sayısı için hemen düşünmek istiyorum. K sayısını oluşturan asal çarpanlara baktığımızda yeşil beşgen 2 ve sarı dörtgenimiz de 3'tü. Dolayısıyla K sayısı içerisinde 2 ve 3 çarpanı olmalı. Bir de daireyi görüyoruz ama daire nedir bilmiyoruz. Buna da A asalı diyelim. Bir de farklı bir A asalı olmalıdır diyoruz.
Şıklara bakalım. 114 için asal çarpanlarına ayrılmış şekli 2 çarpı 3 çarpı 19. K sayısında 2 ve 3 asal olmalı. Bir de daire görüyorduk. Farklı bir asal olmalı. Yani örneğin 7 asalı olmamalıdır ya da 2 ya da 3 asalı olmamalıdır. Buna göre bu sayıda 2 ve 3 asalı var. Bir de farklı olarak 19 asalı var. Yani A şıkkı olabilir. Diğer şıklara bakalım. 126 için bakmak istiyorum. Bu da 2 çarpı 3'ün karesi çarpı 7. 2 asalı vardır. Evet, 3 asalı vardır ama 7 asalı olsaydı burada daire değil 7 asalını temsil eden pembe altıgen olması gerekirdi deriz. Bu yüzden 126 olamaz. Devam edelim. 216 için baktığımızda 216 2'nin kübü çarpı 3'ün kübü şeklinde asal çarpanlarına ayrılır ama K için 3 tane asal çarpan olmalı. Burada sadece 2 tane var. Dolayısıyla 216 olamaz. Devam ettiğimizde D için bakıyoruz. 250'nin asal çarpanlarına ayrılmış şekline baktığımızda 5'in kübü çarpı 2. Yine burada da 2 ve 3 asal olması gerekiyordu ama sadece 2 var. 5 asalı olmamalıydı ya da yanında 3 asalının da olması gerekirdi bu durumda. Dolayısıyla 250 de olamaz. Cevabımız A şıkkıdır. Kuru yemiş satış yapan Arif Bey toptancıdan 56 kilogram fıstık ve 48 kilogram fındık almıştır. Arif Bey bu ürünleri birbirine karıştırmadan ve çarpmayacak şekilde eşit ağırlıkta en az sayıda paketleri doldurup satacakmış. Öncelikle bütünden parçaya gidildiği için EBOB'u bulunmalı. 56 ve 48'in. Bu durumda EBOB'ları da bir pakette bulunması gereken fındık ve fıstık miktarları olarak elde edilecektir. 56 ve 48'de ortak bölenlere işaret koyarak ilerlememiz gerekir. Öncelikle 4'ü görüyorum her ikisini de bölebileceğim. 4 ifadesi var. 14 ve 12 şeklinde bulduk. 2'ye böldük. Yine ikisini böldüğümüz için işaretlemiş olduk. 7 ve 6 elde edildi. Daha sonra 7'ye böldük. 1'e 6 ve 6'ya bölüp bir sonucunu elde edebilir. EBOB'u ortak olanların yani işaretlediklerimizin çarpımı olacaktır. 8 kilogrammış bir pakette bulunması gereken fındık ve fıstık miktarı. Buna göre fıstıktan kaç paket olmalıdır hemen bakalım. Fıstık 56 kilogramdı. 56'yı 8'e böldüğümüzde 7 paket fıstık olmalıdır. Ve 48 kilogram fındığı da 8'e böldüğümüzde 6 pakette fındıktan bulunmalıdır. Arif Bey hazırladığı paketlerin tamamını sattıktan sonra kaç TL kar eder denmiş. Öncelikle ben fıstık için bakmak istiyorum. Fıstığın alış fiyatına baktığımızda kilogramı 20 TL. Toplamda 56 kilogram olduğuna göre 56 çarpı 20'den 1120 TL alış fiyatı olacaktır. Satışa baktığımızda ise bir paket 200 TL kadarmış. 7 paket olacaktı fıstıktan 7 çarpı 200'den 1400 satış olacaktır. Buna göre şöyle düşünmeliyiz. Kar neydi? Satış eksi alış, yani 1400 eksi 1120'den 280 TL kar fıstıktan elde edilecektir. Hemen fındık için aynı işlemleri yapalım. Fındık toplamda 48 kilogram ve alış fiyatı kilogram için 10 TL. Dolayısıyla 480 alış fiyatı. Ve paketi de 90 TL'ymiş. 6 paket olduğuna göre 6 çarpı 90'dan 540'dan satış olarak elde edilir. Hemen satış eksi alıştan kar elde edelim. 540 eksi 480'den 60 TL kar elde edilir. Toplam kar istenmişti. 280 artı 60'tan sonuç 340 TL kar olacaktır. Cevap C şıkkındadır. İçlerinde 7'şer boncuk bulunan torbaların hepsinin içindeki tüm boncuklar bir kutuya konuluyor. Kutudaki boncukların tamamı 9 kişinin her birine eşit sayıda boncuk olacak şekilde dağıtılıyormuş. Öncelikle toplam torba sayısını bilmiyoruz ama her bir torbada 7 tane olduğuna göre 7 çarpı K torba diyelim. 7K kadar boncuk var diyebiliriz. Bu toplam boncuk sayısı 9 kişi eşit şekilde dağıtılabiliyorsa 7K boncuk sayısı 9'a bölünmelidir. Yani bunun içerisinde 9 böleni olmalıdır. 9 böleni olacaksa eğer deriz ki 7'nin içerisinde zaten ortak bir bölen yok 9 ile. Dolayısıyla bu değer 7 çarpı 9 artık K demeyelim bu değere. M katı olacaktır. Yani 63M boncuk diyebiliriz. İçerisine 9 böleni de yerleştirmiş oluruz bu durumda. Devam edelim. 9 kişiden bir elindeki boncukların hepsini diğer 8 kişiye paylaştırıyor. Yani bu durumda 63M boncuk içerisinde 8 böleni de olmalıdır. 63 ile 8'in arasında zaten ortak bölen olmadığı için bunun içerisine 8 bölenini ekleyelim. Bu durumda 63 çarpı 8 çarpı N diyebiliriz. Artık M içerisinden 8 bölenini de aldığımız için bu durumda 63 çarpı 8 504 olacaktır. 504 N kadar boncuk vardır diyebiliriz. Son paylaştırma sonucunda 8 kişide eşit sayıda boncuk olduğuna göre başlangıçta en az kaç boncuk vardır denmiş. 504 çarpı N tüm boncuk sayısı demiştik. Bu durumda 504'ün katları alınmalıdır. Ama en az dediği için en küçük katı olan birinci katı yani 504 boncuk vardır deriz. Cevap D şıkkındadır. Aslı valizin şifresini oluşturmak için yandaki tuşları kullanarak her biri farklı ve farklı sütunda olmak üzere 3 sayı rastgele seçiyormuş. Hemen birinci duruma bakalım. Birinci durumda ilk olarak 1 seçilmiş. 1'in bulunduğu satır ve sütunu sildik. İkinci olarak 5 seçilmiş. 5'in bulunduğu satır ve sütunu sildik. Kalan zaten bir tane rakam var. Demek ki bu da üçüncü olarak seçilen A değeriymiş. A eşittir 9 diyebiliriz. Devam edelim. İkinci duruma baktığımızda A 2B seçiliyor. A yerine artık 9 yazalım. 9'un olduğu satır ve sütunu sildik.
2 sayısı seçiliyor. Satır ve sütunu yine sildiğimizde zaten bir tane rakam kalıyor. Bu da demek ki B değerimiz eşittir 4 olarak elde edilmiş olur. Üçüncü duruma baktığımızda 8BC seçilmiş. B yerine 4 yazabiliriz artık. Öncelikle 8'i seçtiğimizde satır ve sütunu sildik. İkinci olarak B yani 4'ü seçtiğimizde satır ve sütununu silmiş olduk. Sadece 3 değeri kaldı. Demek ki üçüncü olarak seçilen C ise 3'e eşitmiş. Şimdi soruya geri dönmek istiyorum. Soruda diyor ki üçüncü durumda son hane olan C sayısı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? C sayısı yani 3 ile ilgili ifadelere bakalım. Öncelikle A şıkkına bakıyorum. A sayısı ile aralarında asaldır. Hemen bakalım. A sayısı neydi? 9. 9 ile C yani 3 aralarında asal mıdır? 9 3'ün karesi ve 3 aralarında asal sayıların bir dışında pozitif ortak bölenleri olmamalı. Ama burada görülüyor ki 3 gibi başka ortak bölenleri var. Yani aralarında asaldır. Yanlış bir ifade. Cevap bu durumda A şıkkıdır. Diğer şıklara da bakalım. B şıkkında B sayısı ile aralarında asaldır deniyor. B sayısı 4'tü. 4 ile 3 bakıyoruz aralarında asaldır. Bir dışında ortak bölenleri olmadığı için yani B doğrudur. C şıkkına baktığımızda 6 sayısının pozitif bölenidir denmiş. 6 sayısına baktığımızda 6 2 çarpı 3'e eşittir. C sayısı da 3 olduğuna göre evet 6'nın pozitif bölenidir. C şıkkı da bu durumda doğrudur. D şıkkı B rakamından küçüktür denmiş. C 3 olarak bulunduğuna göre 3 küçüktür. B değeri de 4'tü. 3 küçüktür 4'ten yani D şıkkı da doğrudur. Yanlış olan A şıkkıdır. 2 kilometrelik düz bir yolda, bunu metreye çevirelim, 1000 ile çarpmamız gerekir. Yani 2000 metrelik bir düz bir yolda başlangıç noktasına uzaklıkları metre cinsinden 3'ün pozitif tam sayı kuvvetleri olacak şekilde yerleştirilecek en fazla sayıda gözlemci yerleştiriliyormuş. Hemen şöyle yolu gösterelim. Yolumuza baktığımızda başlangıç ve bitiş noktalarını görüyoruz. Bu noktalar üzerinde 3'ün pozitif tam sayı kuvvetlerini gözlemcileri yerleştirelim. Öncelikle 3'ün birinci kuvveti yani 3 üssü 1, 3. metrede vardır. Devam edelim. 3 üssü 2, 9. 3 üssü 3, 27. Devam edersek 3 üssü 4, 81. 3 üssü 5, 243. Ve 3 üssü 6, 729. 3 üssü 7 ise 2000'den daha büyük olduğu için gözlemci yerleştirilemez bundan sonra. Hemen devam ediyorum. Bu yolda 6 aracın yarıştığı bir yarışta yarışmacılardan biri 400. metrede, diğeri 800. Metrede yarıştan eleniyor. Hemen 400. metreye bakalım.
400. metre şu kısımda, 800. metre ise şu kısımda olacaktır. Diğer yarışmacılar yarışı tamamladığına göre yarış bittiğinde yarışmacıların her birinin önünden geçtiği gözlemci sayısının toplamı nedir denmiş. Öncelikle 4 yarışmacı zaten yarışı tamamlıyor ve bütün gözlemcileri görüyor. 6 gözlemci olduğu görülüyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 gözlemcimiz var. 4 yarışmacı tamamladığına göre 4 çarpı 6'dan 24 gözlemci görecektir. Bir yarışmacımız 400'e kadar gelmiş. Yani 5 gözlemci görmüş. 24 artı 5 diyelim. Bir tanesi 800'e kadar gelmiş. Hemen bakıyoruz. 800'e kadar 6 gözlemci görür. Buna göre sonuç 35 olarak elde edilir. Cevap B.